Dedik ya, düzeni kuralım. Öz varlığımız buna itiraz etmedi. Kurun dedi. Ayrı gayrı yoksa kurulur ama ben o, o ben değiliz dersek kuramayız canlılar. Kimse bir diğerinin dışı değildir. Bunu asla asla büyük kök kapılardan dinliyoruz. Böyle sanmayın. Hepimiz tekiz. Kimse ötekinden ayrı değildir. Dünya bir levh-i kalem ve hepimiz o kalem olmak üzere buradayız. Ve bütüne hizmetçilik için tek olmalıyız. Ama ben öteyim, sen berisin dedikçe kıran kırılan oluyoruz. Yolu kaybediyoruz. Çok ama çok önemlidir bu. Değerliler, dirilikte her şey var ama insanlık yok. Bugün bunu da izah etmek istiyorum. İnsanlık Tanrı kalemi oluştur. İnsanlık hasat yapabiliştir. İnsanlık altın ışığın kültü oluştur. Özgörevli oluştur insanlık. Peki hangimiz bunu hak ettik? Yağan ışığız ama ışığın kaynak olması mümkün oldu mu acaba? Çor, çorak bir dünyaya hologram olup inanırız bizler. Bu çorak dünya mutlaka yaratan ve yarattığıyla yaşayan olmalıdır. Heyetler halinde dünyamızı dilleyen, dinleyen çok ilim sahamız var. Bugün dünya planetini izlemeye gelen birlikler çok. Ama çoğunda kör ve sağır olan dil, dirilikleri de var. Ete girmenin sebebi insanı izlemek değil, ilimle dillenmektir diyorum. Sorgu sual başlamış. Sen kendine halik kıldın mı diye. Yaradan yarattığıyla yaşar derim. Aha, ilmi biliyor da bunu söylüyor diyen var. Yani, yani bütün bunları halen anlatamadık, anlaştırama, anlaştıramadık yoğunluğumuzda, hayatlarımızda onlara ve şimdi artık beşere kalem olmamız şart. Değerliler, neslinizi hepiniz tanıyor, tanıyor, tanıyor olabilirsiniz. Ama tanımadıklarınız da var. Hepinizin kendi nesillerinizde, kendi yüreklerinizde bilmedikleriniz var. Öyle görevler taşıttık ki onlara geçmişte, bugün hepsi buradalar. Ve onlar hepinizle bir tek oldular. Çok ölü verdi dünya ama bugün her biri yaşamaya dönüş yapmak istiyor. Bilir misiniz? Ölüm bedeni terk etmekten çok daha öte bir haldir.
Beden terk edilir. Ama bedeni terk eden hakiki ilimse kodlanır ve toprak topluma tohum ekmeye devam eder. Ama eğer, eğer o hakikiyeti hak etmemişse, yolunda tohumları yoksa ve çorbası pişmemişse o ölüdür. Özellikle bilin ki ölüdür ve onun görevi sonra, sonra ve sonradır. Yani gen zincirinde yeni bir saha açılacak ve o dönüp kelama varacak ve kendiyle kodlanacak. Bunun ötesi hiçbir saha yoktur canlar. Ve işte bugün hepsi sistem ve nizam ve düzen olup sizinle olmaya çabalıyorlar. Yavrularım, dört bin yıllık bir çalışma yapılıyor. Bu dönem için hırsı aşıp yolu kodlamamız şart. Ve hepimizin yüceliğinde düzen olmamız şart. Dünyanın öz görevi bilmektir ama bilişi kodlamak ilimle olacak ve bizler bunun için bu çalışmayı devreye aldık. Dağlarım, tahtın tahdidi yoktur ama hakikiyeti olur. Hepimizin geçişi için buna da gerek vardır. Yine dünya görev taşıyacak, yine yoğunluk artacak ama çamur yoğurmadan ilim yoğrulacak bugünden sonra. Ve insanoğlu artık kendini kilden yaratılmış diye dinlemeyecek. O insan kelam olan ve halik olan İslam olacak. Sizin ilminizde İslam, islah ilmindeki insanlıktır. Bunu da iyi bilin. Muhammed mutlaktır ama onun dediği değil buradaki İslam. Buradaki İslam haliki hak olan insandır. Ve biz insana hizmetçiyiz canlılar. İş budur. Evet.